Alınan bilgiye göre Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca terör örgütü P K K'nın eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesi, örgüt mensuplarının yakalanmasına yönelik başlatılan soruşturma kapsamında altmış beş şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarıldı.
Aç kapıyı!
İl Emniyet Müdürlüğü'nce il merkeziyle Silvan, Çınar, Bismil ve Ergani ilçelerinde düzenlenen operasyonda kırk iki şüpheli yakalandı. Yapılan aramalarda iki tabanca, çok sayıda mermi, toplatma kararı bulunan yayınlar, örgütsel dokümanlar ve terör örgütünü simgeleyen bez parçaları ele geçirildi. yirmi üç şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor.